Aurora G T yüz yirmi beş tur camı yaptık arkadaşlar. Şu an üzerindeki renk siyah renkli. Şöyle gösterelim. Ee, uzun tur camı yaptık arkadaşlar. Bu model uzun tur camı. Şu an motora kırmızı rengi harika bir şekilde yakıştı. Böyle gösterelim. Motoros'un kendi üretimi. Cam kalınlığı bu arada dört milimetre. Bayağı kalın yani. Yolda sallantı, esneme gibi bir olay olmaz. Şimdi arkadaşlar, ee, şöyle yandan göstereyim size. Ve bayağı bir harika. Müşterimize hayırlı olsun diyoruz.